Tamam canım. Birbirimizden ayrılmayalım. Eşleştirme modu zaten. Bu şekilde olacak. Ben de süre açtım. Bana bir yetenek hızıyla atış miktarı lazım ya. XP kanka alıyorsa bunları alsın. Ben almayacağım XP. Bunun yerine kendi skill'lerime odaklanacağım. Sadece kalkan basıyor, can da mı yeniliyor? Yok, kalkan basıyor bu sefer. 4 kişiyiz bir de zor mod kanka. Ne bekliyorsun ki? Bizim siz tanklayacaksınız kanka. Ben kalkan basıp duracağım. Ya bir şurada cana gidelim bir. Tamam, yetenek hızı da geldi. Atış miktarı da geldi. Okeydir. Bu bizim ikili demirler gelmiyor mu? Tam da 4 kişinin de aynı anda girmesi lazım ya canım ciğerim çembere. Nasıl var? Anladım. Doğru. Anladım. Yani çok hasar yiyoruz ya. 27 tane kanka. Güzel. Ben ulti yetenek hızı aldım ya. Tanklaş tanklaş. Bunun yetenekleri falan zaten zırhla gelişiyor değil mi? Yalnız ben yine ana skill geliştiremedim. Çok az vuruyorum ya. Yasuo'daki maçın aynısı. İlk başta yine zorluk çekeceğiz.
Yuumi'yi ben de seviyorum ya. Yani fullleyebiliyorsam bayağı iyi. Mesela bana da bu maç Tibbers gelsin isterim. Süre var çünkü bende. Tibbers gelsin isterim dedim. Tibbers geldi. Daha ne isteyeceğiz ya? Şimdi ne kaldı? Atış miktarı kaldı. Kim? İllo'yu mu? <laughs> Ha, eşekler denk gelecek, ona yapacak bir şey yok. Yavrum. Biraz fazla geldiler ve ben düz atak yeteneğimi geliştiremiyorum hala. Oyun şaka mı yapıyorsun bana ya? Ya bak tek şeritli düz atak atan Seraphine mi olur ya? O tek başına öyle. Ama ölmek üzereyim. Şey yeni açıldı ya kanka da ben ölmek üzereyim. Gerekirse bir tur öleyim ben ya. Ben evet bir tur öleyim. Geri canlanırım. Ama hala ana skill'i güçlendiremiyorum. Kafayı yersin. Süre 5 oldu. Yetenek hızı 4 oldu ya. Vallahi bilmiyorum. Zor biz kelime. Var bir şakayı. Yetenek hızıyla süre gelişti. Hala bu ses dalgam bir seviye. Oğlum bu ne? Öleceksin tabii. Öleceksin tabii. Bu ne oğlum? SG kesebildik mi? Yok daha yaşıyor değil mi? Kaç tane yaratık geldi oğlum oradan? Ben de kalkacağım. Ben kendim o kadar emin değilim ya. Aa, emek şeyi var. Bu neymiş? Tamam. Çok iyi oldu. Şu var ya çok iyi oldu.
E ezici nerede? Biz yapabildik mi Bel'Veth görevini? Ne bileyim, başarısız olduğunuz falan diye bir şey de yazmadı aslında, değil mi? Ama bir şey de vermedi. Ne? Belki de. Son yeteneğin atış sayısı olması lazım ya. Senin ulaşmak için. Ya da hasar en azından. Ama sizin benim içimde oynayıp aslında benim size kalkan basıyor olmam lazım ama. Ne kaldırsanız. Bu arada süreyi beklemeye gerekmiyormuş. 3 diş dolduktan sonra kanka kaldırabiliyorsun üstüne. Evet. Çok kırılgan kaldı şey. Sırf görev tamamlansın diye oynuyorum seraphine. Allah kahretsin böyle şeyler. Abi işin komik yanı atış sayısı da bulamadım. Yani ses dalgam maxlanmayacak, biliyor musun bana yetenek? Böyle bir sıkıntım da var benim. Yani ana yetenek maxlanmadan oyun oynayacağız kanka. Atış sayısı denk gelmedi. O kadar da aradım yani. Vallahi bilmiyorum. MF görevi falan bir şeyler diyor da. En son işte kötü geldi. LOL attım. Onda da kötü geldi. Hareket hızı geldi.
Benim char çok dandik oldu şu an ya. Bilmem Illo'yu da yatacak. Yasuo sattı zaten Illo'yu. Illo'yu da bizi satacak. Illo'yu da bizi sattı. Kaldıramayacak. Aslında şu an üzerimize gelse ikimizi de kaldıracak da. Yasuo duvardan kayabiliyor ya kanka. Bıraktı gitti ya direkt. Ha yetmezmiş gibi de bosslar ha. Yine 25 level olmadan şu oyun bitmesin de kanka. Tüküreyim böyle çara ya. Ben hiç beğenmedim Seraphine. Ya benlik değil. Ya atış var. İşte atış yok. Denk gelmedi yavrum. Hayır işte işin sıkıntılı noktası o. Atış miktarı gelmedi. Ana skillimi geliştiremiyorum ses dalgamı. Ben hançeren gidelim. Yani ekipten de bir kişi de XP şeyini almamış ya. En azından keşke ben alaydım. Ha oğlum bu alanın içinde kalmak gerekiyor bu şeyi gerçekleştirmek için. Velvet görevine. Çok iyi zamanda kalkan bastı lan. Evet öyleymiş. Şu an okulda çok iyi kalkan bastı oğlum. De yine öleceğim ben burada muhtemelen de. Evet kalkanım kırıldı. Ben alanı saldım kanka ölmek üzere. Bizim Yasuo öyle ya. Aldık mı lan? Aldık. Aldık aldık. Güzel. Benim ölmem önemli değil ya. Aldık en azından. Ben hiçbir şey maxlamadım daha ya. İşte ses dalgası ana skill 5'te takılı kaldı, yapacak bir şey yok. Gelmedi kodumun şey.
Evet. Onun bir MF görevi var diyor kanka. MF görevini tamamla diyor. Ona bir bakmamız lazım bizim seninle. Hadi. Alırım oğlum seni. Şu ortalık cana gidebilir miyiz ya? Ben öleceğim galiba ya. Öldüm. Bak Yasuo'ya ya. Bak, kaldıramazsın kaldıramazsın Beyci, öleceğim. Daha üçüncü kişim de olmadı oğlum. Bu zaten üçüncü kişi olunca yardım işareti atıyor. Hadi oğlum az kaldı dayan. Benim eve ulti atacağım. Attım. Ve siz beni boşa kaldırınız. Ben yine öleceğim. Ben çok hasar yiyorum ya. Yapacağım bir şey yok. Artık bir şey beşleyebilir miyim? Altılayabilir miyim? Allah Muhammed aşkına ya. Ben de buldum bir tane. Aldım kankadan para geldi. En kötüsü geldi. Para para. Ekstra para atma geldi. Şükür bir tek ilk Tibbers oldu. Şu tavşan göz olsa iyi olacak da.
Valla ben hala o kadar iyi durumda değilim. En azından bir tavşan gözü eşleyebilsem ya da bumerang falan. Ama 30 olduktan sonra işte alamıyorsun ya. 30'dan sonra skill'lere upgrade. Ha, 30 değil lan, 33 pardon. Yo, ondan öncesine tıkandım oldu. O zaman her şeyi maxladım diye mi tıkandım acaba? Tamam. Direkt tekte mi yıldızlı getiriyor? Anladım. Anladım. 2 dakika kaldı ya. 2 dakika daha dayanırsak. Şu tavşan göz maxlansa iyi olacak ya. Bayağı abi. Derken Ançerenk geldi. Bak mesela tavşan göz seçeneği sunmuyor bana. Aslında süren 5. O da 5 level. 6'yı sormadı. Sadece Ançerenk'i sordu. Anladım demek istediğim. Hepsini 5'likten sonra alıyorsun yani diyorsun. Evet, şimdi yıldızlandı, evet. İyi ya, benim max seviye seviye oldu. Anladım. Anladım anladım. O mantığını bilmiyordum ya. Vampir o kadar hatırlamıyorum. Çok uzun yıllar oldu oynamayalı. Hayır oğlum, vampir çıkalı en az 4 sene oldu. Ben üniversitedeyken oynuyordum oğlum. Benim laptop biraz daha şey diyor o zamanlar. En son izlediysem şey Ren'in yayından izledim. Kendim oynadım. Tamam, alanda kalacağız da abi bizimkiler niye gelmiyor bu alana, ben anlamıyorum ya. Biliyorum. Yok, biz sana ne kadar dayanırız yani. Daha doğrusu ben ne kadar dayanırım orayı bilmiyorum. Bak şeyi 5 maxlamam iyi oldu ya. İyi hasar vuruyor. Tavşancık salvosu. Ben eriyorum bu arada. Ançarak 4 oldu abi. 5 oldu. Maxlamam lazım bir level daha gelsem ya.
Evet. Ben bu saatten sonra altın alacağız. Boss altın aldı da gelmez kanka şimdi. Aksi şeye gireceğiz. Evet. FPS 50 kanka şu an. Öyle söyleyeyim sana. <laughs> Ya Sereng'i basladık. Kanka iyi hoş da ben bir şey anlamıyorum şu an oynadığım oyunda. Galiba server mı kastı anlamadım. Evet, server kastı ya. Daha yeni oyun ya. Rek'Sai'nin normalde bu kadar canı oluyor muydu lan 3 milyon? 3, ha, 3 milyon 480 bin canı var herifin şu an. Bu kadar olmuyordu sanki ilk girdiğimizde Rek'Sai'ye. Normal oyunda. O da doğru. Tek yedim aga ben. Ben bir şeyden tek yedim de neyden yedim bilmiyorum. 50 FPS'im şu an. Yasuo da tek yedi. Sen de öleceksin. Sen de öldün. <laughs> Oğlum yalnız oyun FPS'i dengeleyemiyor. Gerçekten çok takılıyor. Ya normalde çok takılıyor ya. Aha Illo'yu da tek yiyordu. Kaldır oğlum Illo'yu birimizi. Valla Rek'Sai'nin bir şey değdi mi tek atıyor. Neyi değdi mi tek atıyor bilmiyorum da. Hadi ben de seni kaldırdım. Çok vuruyor be. Şu köpek balıklarına dikkat etmek lazım. Vallahi çok vuruyor. Ya anlaşılmıyor ki. Abi köpek balıkları tek attı ya. Şaka gibi. Sen, Yasuo da öldü. Sen teksin. Baka daha 2 milyon 800 canı var ya. Kaldırabiliyorsun galiba oğlum. 3 diş full gösteriyor. Allah Allah.
MF görevlerini yaparak skill yuvası açabiliyorsun ya. Ben buna bakacağım ya. Hani MF görevi dediğine. Köpek balıkları çok vuruyor oğlum. Diğer skill'leri değil de köpek balıkları çok fazla vuruyor ya. E ben Rek'Sai'ye yaklaşamıyorum ki anasını satayım. Kanka Illo'yu tek. Yok yok, kaybettim bu sefer ya.